Rahmetli Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi, gürültüsüz bir oyun istiyorsanız damaya gelin diyor şairimiz. Malumunuz iki bin yirmi iki yılı Türk Dünyası yılı olarak Bursa başşehir olarak ilan edildi. Biz de Türk damasının başkenti olarak Mustafa Kemal Paşa görüyoruz. Öyle olacak inşallah.
Karagöz'üm, Mustafa Kemal Paşa'da dama bayramı var, duydun mu? E, duydum duydum Hacivat'ım. Birçok ülkeden de damacılar gelecekmiş. Gelsinler efendim, gelsinler Karagöz'üm. Kültürel mirasımızı tüm dünyaya yayalım, değil mi? E, Türk daması sayesinde Mustafa Kemal Paşa'da kardeşlik köprüsü kuralım. Yalnız ne diyeceğim? Bu ne zaman bu? Efendim on dokuz, yirmi, yirmi bir Ağustos'ta Mustafa Kemal Paşa'da. Haydi gidelim. E, gidelim gidelim ama bütün herkesi de Mustafa Kemal Paşa'ya davet edelim. Bekleyelim değil mi? Evet efendim, bekliyoruz. Bekliyoruz efendim. Buyurun gelin. Bekliyoruz.